Selam aleyküm.
Joseph abimize de bu selamı verdiren serimizde sıradaki neslin Jojo'sunu görüyoruz. Bu Jojo'muz liseye gittiğinden dolayı daha ergenliğinden kurtulamamış, aksi ve okulda bad boy gibi takılan birisidir. Bu kardeşimiz Türkiye'de olsa kendini camiye kapatacağı ama söz konusu Japonya olunca kendini hapishaneye kapatıyor. Neden mi öyle dedim? Adamın içine şeytan girmiş ve çözümü hapishanede arıyor. Dedesi diyor ki yanıma gel. Bak senin sorununu çözeceğim. Yanıma üfürükçü birini getirttirdim diyor. Ama çocuk çıkmamakta kararlı. Şöyle bir hapishaneye göz gezdirdiğimizde ben de olsam ben de çıkmazdım. İçine bakar mısınız? Neler var neler. Neyse bir şekilde dışarı çıkarıldıktan sonra bizim reise bu içine kaçan şeylere stand adı verildiğini söylüyorlar. Bu muhabbetin JoJo'nun sülalesine musallat olmasının sebebiyeti de çok ayrı bir konu zaten. Hani önceki videomda demiştim ya. Ve şu sahnede ise Jojo iyi bir kardeş ve beyefendi olmanın gururuyla, Dio ise en büyük şerefsiz benim gururuyla ikisi de ölüyor. Sözümü geri alıyorum. Her ne kadar bazı kendini zeki sanan arkadaşlarımız bu konu hakkında yorumlara spoiler verdiğinden adam akıllı tepki veremedim. Ama içten içe Dio'ya saygı duymaya başladım. Cidden bak, hayatımda senin gibi şerefsiz birini ben tanımadım. Herhangi birisinin de bu seviyeye erişemeyeceğine adım kadar da eminim. Dio, gerçekten bu konuda seni tebrik ediyorum. Böyle devam et. Anlamayanlar için biraz daha açayım. Bu Dio şerefsizi ölmeyip Jonathan'ın bedenini almış ve bundan dolayı bir power up almış. Dio yeni güç kazanınca bizim Jojo sülalesi de aynı şekilde güç kazanıyor. Bizim iki Jojo ve sonradan topladıkları yandaşlarıyla Dio'nun peşine kunduralarıyla düşüyor. Dio'nun peşine düşme sebebiyeti de sadece Dio'nun şerefsiz olması değil. Jojo sülalesinin aldığı power up'ı bizim Reis'in annesinin bedeni kaldıramadığından ölmesini engellemek için. Peki Dio nerede derseniz onun yerini neyle buluyorlar biliyor musunuz? Joseph Dio'yu fotoğraflayarak stalkerlığını yapıyor. Ve şu fotoğrafta göremediğiniz sinek sayesinde Dio'nun yerini tespit ediyorlar. Yani diyecek bir laf bulamıyorum. Neyse, Dio'nun Mısır'da olduğunu öğreniyoruz. Yazar animeyi uzatmak ve olayları karıştırmak için en önemli kartı olan kahin birisini animeye koyuyor. Aynı zamanda kahin bu grup hakkında kötü şeyler söylemekle kalmayıp peşine bir sürü suikastçı gönderiyor. Bir bölüm ve 20 saatlik Mısır'a olan yolculuk 20 bölüm 30 güne çıkıyor. Bu yolculukla alakalı birkaç şey değinmek istiyorum. Bizim ekibimiz birkaç olay yaşadıktan sonra Singapur'da bir otelde dinleniyorlar. Sonra Kara Şeytan standına sahip olan bir suikastçı bizim gümüş saçlıya saldırıyor. Bu saldırı esnasında ise gümüş saçlı diğerlerinden yardım istiyor. Bakın, Burası çok önemli, dikkatlice dinleyin. Yardım istedikten sonra Joseph de diyor ki benim odamda toplanalım. Şimdi saldırıya uğrayan gümüş saçlı ama Joseph'in odasına toplanacağız. Ve bakın size ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Adama saldıracağı belli olmasına rağmen toplanacakları yere gümüş saçlı abi gecikiyor. Ve aralarından biri de gelip demiyor ki ulan bu adama suikast yapacaklar. Adam gecikti. Şu adama bir bakalım demiyorlar ya. Gümüş saçlı abi adamı dövüp geri geldiğinde yüzsüz gibi bir de şu soruyu soruyorlar. Niye geç kaldın bu halinle? Ulan bu sorunun cevabı fındık topluyordum ve toplarken ayağım kaydı düştü olmayacak ya. Adama suikast düzenlemişler işte. Yani Joseph sen zeki adamsın. Önceki sezondan bunu biliyoruz. Niye böyle aptallıklar yapıyorsun? Bakın diğer bir saçma olaya geçiyorum. Bizim Joseph Hindistan'da imparatoriçe tarafından zehirleniyor. Ve kolunda aha bu kadar sivilce çıkıyor ve aralarındaki muhabbet ise şu. Şuna bakar mısın? Ne kadar büyük sivilce. Bu kadar büyük sivilcen var. Buraya gelene kadar fark etmemişsin. Bak bizde bunun onda biri bile olsa isim takıyoruz. Bunun isimlik bir durumu kalmamış ki. Resmen bağımsızlığını ilan edecek gibi duruyor. Yüzü gözü var sivilcenin. Aralarındaki bir zekimiz de diyor ki enfeksiyondur o. O rahatlıktan ve o bakış açısından bir tane ben de istiyorum. Hatta bence her eve lazım. Neyse bu olayı geçtikten sonra durakları Kızıldeniz'in oradaki bir adaya düşüyor. Burada bizim gümüş saçlı oğlan Alaaddin'in sihirli lambasına benzer bir şey buluyor. Onu ovalıyor ve içinden bu çıkıyor. Yok bu değil. Bunun Japon versiyonu lazım. Hah bu. Klasik prosedürlerden geçiyor. Şimdi benim asıl merak ettiğim şey ise Abdül'ün dilediği dilek neden gerçekleşmiyor? Benim 3 dilek hakkım var ve sen ne istersen ben onu yapacağım diyorsun. Niye 3 dilek hakkımdan birini 100 tane daha dilek hakkı istediğimde olmuyor? Bu işin bug'ı mı bu? Yani insanlara bu soruyu sorduğunuzda direkt isteklerini mi söyleyeceklerini sanıyorsunuz? En küçüğünden tut en büyüğüne kadar kim olursa olsun daha fazla dilek hakkı diler. O zaman bu işin başında diyeceksin ki bunları bunları hariç her şeyi dileyebilirsin. İnsanlar düşündüğünüz kadar saf değiller. Bu klasik cümleden artık vazgeçin. Bir güncelleme getirin buna. Bir de bu animemizde baştan sona kadar gümüş saçlı abiyle kirazı böyle yiyen abinin başı dertten bir türlü kurtulmuyor. Animeyi dikkatli izlediğimizde ne kadar bela var ilk önce bunları buluyor, sonra diğerlerine musallat oluyor. Bu sezonun bela mıknatısları bu ikisi. Şimdi siz bana abi eleştirinin başından sonuna kadar diyor şerefsizinden adam akıllı bahsetmediniz diyebilirsiniz. Bahsetmeye de bence gerek yok. Adamda şerefsizlik, haysiyetsizlik, ne kadar kötülük ararsan hepsi var. Ama son olarak bir şeye değinmek istiyorum. O da animeyi uzatmak için gerçekten bazı şeylerin suyunu çıkardınız ve sebebiyetini çok saçma bir nedene bağladınız. Tamam anladım diyor şerefsiz. Ya onu herkes biliyor ama bizim JoJo'ların ekibi havada, karada, denizde Dio'nun adamlarıyla kapışıyor. Hatta parantezi azıcık daha genişletelim.
Denizin üstünde ve altında, kara parçasının üstünde ve altında, havada, bakın uçağa geçtim, uçağa geç. Güneşi bile bu işin içine kattınız. Bu olaylardan sonra bize de bir bıkkınlık hissiyatı bıraktırdınız. Yani adamlar nereye ayak bassalar her yerde Dio'nun bir suikastçısı bizimkilere saldırıyor. Tamam olmasın demiyorum, olsun ama sayısı çok fazla. Sanki hep aynı şeyleri izliyormuş, hep aynı şeyleri yapıyorlarmış hissiyatı verdiriyor. Sanki anime 24 bölüm olması için zorlanmış. Neyse, 24 bölüm işkencenin ardından hala daha Dio ile karşılaşamayan bizim ekibimiz Mısır'a ayak bastıklarını görünce bir gözlerimiz yaşarmadı değil. Bundan dolayı bize diğer sezon için umut ışıkları veriyor. Tabii ki de bu sezonu izledikten sonra size izleme şevki hala daha bıraktıysa.
I'll wait, I'll wait. I love you like you've never felt the pain. I'll wait.